Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine PUBG Mobile oynayacağız. Evet. Az bir şey UC aldım. 60 UC'ye. Böyle sağ bastım. Onlar da bunlar çıktı. Bakın göstereyim hatta size. Silahıma giriyorum. Buradan bir tane var. GG miydi? Neydi? Hangisiydi lan? Otomatik. Diğer. Ona bulunca gösteririm arkadaşlar. Ha bakın bu. Bir de bu var. Bunlar sınırlı değil arkadaşlar. Hepsi benim. Parçalayamayacağım bunu tabii ki. Ya zırhlı aracına patladı filan. Görüntümü kapatıyorum. Oynamaya başlıyorum. Arabada böyle. Oha oğlum hemen. Ana bizimki de burada. 19 seviye oldum arkadaşlar dün. Yuhu. <coughs> Arkadaşlar bir hastayım var ya. Şöyle bir M416 alayım. Tamam güzel bu şekilde. İlacını içir anne şuna. Hasta olacak. Ha, dur bunu. Ananız. Patladı yeri. Zırhlı aracına patladı filan. Orospu. Nereden gördün beni? Bak bak bak. Bak. Az bıraksana. Kaç ne? Hiç görünmüyorsun değil mi?
Bak bak onu verdiğin zaman iyileşmiyorsun. Bak kaç gündür diğer ilaçları veriyorsun. Şu ilaç
Evet arkadaşlar küçük bir sıkıntı oldu. Özür dilerim videoyu durdurduğum için. Tattırdım yeri. Pusuyor.
Hoş geldin. Lan. Lan ne ara öldürdün? Efsaneviymiş. Efsanevi kim oğlum? Bye. Ey Allah cennet. Allah çok lüks oldun kankacığım. Tattırdım yeri. Uy ne vurdum ama aradan. Ben yediğimi düşünseniz arkadaşlar. Onun... Ha pompalı varmış itin elinde. Hemen bir tane pompalı alayım. <coughs> Böyle kayarken böyle çat diye bir koyuyorum. Adamın selası kını. Pezevenk seni. Gel bakayım seni. Oha amına. Duvar arkası ben bunu banlarım. Oğlum. Bunun mermisi ilk başta 220 mi 200-300 mü ne? Ne? Aa, bu ne lan? Yes be. Ne oldu lan Nikolaylar? <laughs> Hiç kimse, oha adama 29 kişi öldürmüş. Ben hiç kimse öldüremedim neredeyse. 4 kişi öldürdüm arkadaşlar. Ne yapıyorsun gülüm? Arkadaşlar. Ben geçen almıştım bir tane bundan. Bunda vardı. Bu vardı. Bu vardı. Oğlum bismillah oyuna daha yeni başladık. Ne hediyesi la? Aha. Oyun kastı. Geldi. Yıldız neymiş bu? Umurumda değil hiçbirisini. Kaç lira lan bu? Oha amına. Oy. Evet 29 lira ya 60 UC aldım. Aa bu. Bugün bunlardan çıktı amına. Şunların ikisini alacaktım ama bunu almadım. Çünkü 60 UC vardı. Bakayım bu neredeymiş? İşte davet gönderilir inşallah. Davet gönderildi. Reddederse döverim. Oyundan çıktı orası. Az bir şey bunu oynamayalım artık. Yeter. Bileyim.
Yusuf'un gel buraya. Demir. Gel buraya onu değiştireceğim.
Neyi?
Yatak. Maçı. Gülüm.
Yusuf.
Gülüm çarşafını örteceğim. Hadi.
Geç yatağa yatsana.
Onun örtüsünü örteceğim, örtüsünü. Onu da kaldıracağım. Gel. Hadi.
Beni de mi kaldıracaksın?
Aynayı da kaldıracağım.
La kalksana Allah Allah.
Örtüsünü örteceğim. Allah'ım ya Rabbim, bunlar niye böyle gerizekalı ya? Örtüsünü örteceğim diyorum. Daha hala adam şey yapıyor ya.
Benim altımda bu var ama.
Onu atacağım.
Ha. Bekleyin arkadaşlar. Videoyu 2 dakikalık durdurayım bari. Geldim. Evet başlayalım. Nereye atlayacağız? Ben buradan böyle gideyim. Buraya atlayayım. Direkt buraya, Moskova'ya. Hepsi beni mi takip ediyor lan bunların? Şimdi atlayacağım. Atladım. Aha, bir kişi benimle atladı, onu almam lazım hızlıca arkadaşlar.
Hemen üstüne çökme, tamam mı? Onun altını temizleyeceğim.
Tamam. Oğlum bunlar ev mi lan? Yoksa taş mı? Ev mi? Bismillah oğlum. Bu kim ha? 3 numara bizim yanımızdaymış. Heh. Karıs beni takip etmene gerek yok. Bıraksam da olur. Oha oğlum 2 tane aynı silahtan çıktı. Kim sıktı? Şu anda hiç halim yok. Yemin ediyorum öldürecek. Silahım yok. Aha burada silah var. La bırak. İt. Pezevenk. Lootumu çalma lan. Hop patlat. Ben buraya gittim ya, ben buraya gireceğim Allah Allah. Bak buradaki silahları da almışlarsa. Lan dur dur dur. Nereden sıkıyor bu bot? Bu bot buradan sıkıyormuş lan.
Burada bir yerde bot var ama nerede? Lan oğlum. Botu öldüremiyor musun? Salak. Gerizekalı yemin ediyorum. Ne lan? Oha oğlum. Şunu al üstüne al gerizekalı. Salak vallahi mal yemin ediyorum. Allah şimdi götürü Allah sokar. Bak girersen ben sikerim. Bırak burada. Tamam. Sıkıntı yok sıkıntı. İnşallah budur lan. Lan bu da değilmiş. Götünü sikeceğim. <laughs> Gel buraya. Vandik vandik. O 3 seviyede kask da bulduk. Oho. Gel keyfim gel. O parayı aldıysan senin içinden geçerim. Vallahi bak sana vururum çocuk. La bir dir git ne? Vallahi bak. Ben bu Moskova'dayım işime direkt. Kimler kim nereden sıktı? Zırhlı aracımı tattırdım yeri. Ne oluyor lan? Oğlum canlandırma bölgesi nerede lan? Az bir şey bot taklidi yapalım gelsinler buraya. Tamam, bot taklidi bitmiş bulunmakta. Ah, bot taklidini nasıl yedi hemen geldi. Burada bir yerde puşt.
Направо, направо. Направо есть.
Sen iyice Suriyeli piç.
Вон, вон, направо.
Lan ne diyorsun? Allah Allah habeş maymunu.
Стой, стой, стой. Стой.
Adam iyileşti. Adamın eline telefon geçti iyileşiyor. Okul saati geldi mi adam hastalanıyor.
Bu kaç mermisi var? Hacı amca sapıklık yapma. Bunun mermisi. Oğlum ben bunu alırım lan.
Anne kaç gün var okula gitmemize?
Yarın evdesin, öbür gün gideceksin.
Öldüm oğlum ya. Bir iki kişi öldürdüm. Bu silahtan güzeli yok var ya bak. Bu şekilde abi hiç sevmiyordum. Lo lo lo. Aman. Az bir şey şunu alayım. Yine bot taklitimizi yaptık. Tamam, sen de mermi de döndürdük, artık hançerleyeceğiz hepimizi. Düşünsene buradan bir havaya atıyorum, vallahi adam ölüyor. Vay amına. Oh. Lan. Nereye gitti lan hançer? Burası çok tehlikeli. School Toki. Mermi değiştirme sesi duydum. Uf, şu üstte bak bebeğim gibi. Hemen şuradan bir zıplayalım. Tutunduk. Yardırıyoruz. Buradan nasıl çıkacağım buraya hiç fikrim yok. Göt zoruyla çıkacağım herhalde. O 21 TL'm var. Bizim 3 numara nerede?
Uçak. Tık tık. Tırr. Dım dım. Yine boş yere kan. Zekalı. Vallahi adam gördüğüm anda bir dönerim var ya böyle pat pat. Boş lan. Lan oğlum yürüsene. Patladım yere. Hayırdır oğlum. Geçerim vallahi seni bak. Hançer şimdi götüne sokacağım. Tam bir götlük. Lop. Anan avradı drop varmış orada. Ben de diyorum bu pezevenk nereye gidiyor? Tabii ki de drop'a gidiyor. <laughs> Benimle mi geliyorsun lan? Onu aldırmam sana. Aldırırsam namert olur. Lan nereye gitti la? Ne düştü la bu? Ha vallahi gördüm. Yemin ediyorum bastım. Ne yapacağım bas. Ne yapacağım bas. Allah şeyimi siktir et yardır amına. Sana alırsam namertim mi? Geliyor mu lan? Gelmesin oğlum. Ben alacağım ya. Oğlum orada ne olur ne olmaz birisi olur. Ölürüm bok veririm sana bunu. Al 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 al. Böyle bir çömelelim, neler varmış. AVM. Kaç mermili? 20 mermili. Güzel idare eder, güzel yani. Böyle oh oğlum bayağı bir görünüyor lan. Orada adam oradan bir koru. Bak bu şekilde. Ama bunu alın. Benim silah. Seni bombalamaz mıyım şimdi? Ananı. Lan oğlum kendi. Sen ne yapıyorsun? Dur ya da iptal et. İptal et bunu. Vallahi ben sikerim. Geç lan A5. Allah bak patlatırım ebeyi. Bir. Geri zekalı gerçek bomba attım al. Salak mısın oğlum? Aman iyiyim. Kafaya bir yapıştırırım var ya bunu. Aman koyayım. Yürü gidelim. Oğlum o nasıl almış? Lan ne yapayım? Ot bir çekiyor. Amına koyayım.
Basında buraya bir pusacağım. Orada bak seni bir yerim burada. Oğlum buradan acaba zıplasam mı? Amına koyayım. Skulta adam mı lan o? Lootunu çalma piç. Bırak bırak oğlum. Oğlum bak vallahi biz. Senin o göt deliğini yemem ya çocuk. Buldozeri alıp senin gözüne sokmayayım mı? Gel buraya lan. Amına koydum bir pezevenk. Araba buradan geçti anda lık. Öyle koş anca amına koydum. <coughs> Dünyanın ne güzel pusma yeri bu ara. Arada buraya bir atıyorum. Adam geldi anda AVM'ye çekip kalkıp dürbünü açıp lak. Bana beyni. Oğlum alanın dışına gidiyoruz la. Ne yapayım? Zıpla. Geç buradan. Yardır buraya. Ama burada vallahi 21 lira harcayacağım. <laughs> Lan bu ne lan? Arbalet al götüne sok. Oğlum arbaleti alayım mı lan? Bir sürü mermisi varmış. Satın alma yeri. Burada mı lan? Neredesin ne? Vallahi silah için. Gel buraya. 8x var mı la burada? Oğlum 15'e bunu mu alayım la? Ben bunu alırım. Bak bak. Dur. Satın alayım. Uf oğlum sikine bak be. Üf bebeğim gibi. Başka ne var la? 6x falan yok mu? 6x, 6x, 6x. Oğlum bütün dürbünler gitmiş. 4x. Bu 6x, 8x mi la bu? Harbi lan 30 lira oha amına. Bu da 2x. Oha oğlum 8x var. Bu ne lan? Alayım ne alır ne almaz boş ver.
Vallahi bak bu AVM'yi senin gözüne bir yerine bir korum. Ay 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 ay. Bu maç bitsin, videoyu sonlandıracağım. Adam bana ne? Skulltoki. O ne la? Arbelet var değil mi burada? Yokmuş lan. Bu ne? Aa para. He, 6x mi? Kaç x lan bu? 4x. Aha vallahi 4x taktım şu silah. Oradakini bile görüyorum oğlum, adam olsa ebesini sikerim. Oğlum vallahi bak alanın dışında doğru gidiyorsun. Bas la şuraya hemen. Alan bir gelecek ebeyi sikecek. Geçen bir ölmüştüm var ya alana. O günden beri alana yakalanmamak için dua ediyorum. Vallahi sen çok malsın ha. Ama bu bot mu la böyle? Dur bekle şu 4x'le bakayım, bu normal mi? Yok. Aa, vallahi dürbün. İşe yarayacak çok iyi şey. Adam gördüm anda tüh. <laughs> La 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 la. Aracına tattırdım yeri. Aman koyayım, vallahi bastım, vallahi bastım, anana buradasın. Kaç. Kaç. Lan ölmüyor. Heh, fırlatma modunda. Bir iptal vereceğim. <laughs> Bekleyin şimdi dünyanın en komik şeyini yapacağım. Atıyormuş gibi yapacağım. Lan iptal vermedik amına. Ver lan bana. Oni. Ver bunu. <coughs> Öleceğim oğlum aman. AVM'li alayım, o drop'un etrafına pusayım bir. Adam geldi anda. Oğlum drop nerede düştü ya? Drop kaybolmuş oğlum. Az bir şey şu 4 silah arayayım. O ne lan?
I'm out. Need ammo.
Ne diyorsun oğlum? Hamat Niremo.
Head toward this point.
Son 17 kişi kaldı. Aa, hiç kimse yok vallahi bak. Bu alanı benden çekersen sen ne amına koy. Hiç kimse birbirini bulamıyor, yemin ediyorum bak. İkisen bulamayız zaten birbirimizi de. Abi hiç kimse gözükmüyor. Ben nasıl bu maçı kazanayım ya? Çık la buradan, bir 22-23 seviye olayım direkt de. Arkadaşlar boy aldığınız zaman seviyeniz yükselir. Hepinize adam var lan o. O adam değilmiş, adam olsa cana gider. Böyle bir etrafı tarayayım az bir şey. Adam gördüğüm anda tarayacağım o adamı. Burada 17 kişi var. Oha oğlum nereden sıkıyor bu ya? Anladım ya. Of, bizimki şu maçı kazansın yoksa ebesini diyeceğim. Aha, vallahi boku yersin ha. Bak salak yapma. Bekle adamın yanına gideceğim. Allah belanı versin senin yemi. Bildireceğim. Hile. Hile. Aç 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 aç. Buna. Tamam. Gönder şunu. 3 kişi öldürmüş oğlum. Lobiye döneyim. <coughs> İnşallah seviyem yükselir vallahi bak. Tamam. Seviyem yükselmedi mi? Yavi. Oyuncu seviyesi. Allah. Enerji, hediye, sandık. Thank you so much. Evet arkadaşlar. Bu video buraya kadar. Kendinize iyi bakmayı, Allah'a emanet olmayı unutmayın. Hepinize bay bay.